Dostlarım merhaba. Geçenlerde bağışıklığı düşük olduğu için sık sık hastalanmaktan şikayet eden bir hastama yeteri kadar gün ışığı alıyor musunuz diye sordum. Dikkat edin, hastama güneş ışığı alıyor musunuz diye sormadım. Gün ışığı alıyor musunuz diye sordum. Dostlarım, lambadan gelen ışık, güneşten gelen gözlerimizle gördüğümüz ışık ve bulutlu bir havadaki gün ışığı hepsinin birbirinden farklı özellikleri vardır. Burada güneş ışığının dalga boyuna göre dizilimini görüyorsunuz. Gözlerimizle güneşten gelen ışığın sadece yüzde otuz dokuzluk bu bölgesini görebiliyoruz. Sol taraftaki düşük dalga boylu mor ultraviyole ışınlarını gözlerimizle göremeyiz. Bu ışıklar D vitamini sentezlememizi sağlar. Benzer şekilde sağ tarafta yüksek dalga boylu infrared kızılötesi ışınları da gözlerimizle göremeyiz. Güneşten gelen ışınlar hava bulutlu olsa bile derimizden, cildimizden içeriye, vücudumuzun derinliklerine doğru iner ve sağlığımız için pek çok faydası vardır. Şayet vücudumuz yeteri kadar kızılötesi ışın alırsa şeker hastalığı ve kalp hastalığı riskiniz azalır. Daha kolay ve daha derin uyursunuz. Dostlarım, ışık üzerinde neden bu kadar duruyorum? Neden bu kadar çok dışarı çıkmanızı istiyorum, onu anlatayım. Bakın, bu resim vücudumuzdaki herhangi bir hücrenin iç yapısını gösteriyor. Ortada hücrenin çekirdeğini görüyoruz. Fasulye şeklindeki bu turuncu yapılar hücrelerimizin enerji ihtiyacını karşılayan mitokondriler. Bu resimde solda sağlıklı bir hücrede bulunan genç bir mitokondriyi görüyorsunuz. Mitokondri hücrenin enerji santrali gibi çalışırken aynı aracın egzoz gazı çıkarması gibi serbest radikal adını verdiğimiz atık maddeler ortaya çıkar. Sağda yaşlı ve sağlıksız bir hücrenin mitokondrisini görüyorsunuz. Enerji üretimi azalmış, buna karşılık çok miktarda zararlı serbest radikal ortaya çıkıyor. Dostlarım, serbest radikaller bizi yaşlandıran, hücrelerimizi yaşlandıran zararlı atık maddelerdir. Şeker hastalığından tutun tansiyon yüksekliğine, kalp krizinde tutun kansere kadar pek çok hastalığın kökeninde işte bu serbest radikallerin oluşturduğu enflamasyon vardır. Serbest radikallerin yaptığı hasarı önlemenin, yani onları nötralize etmenin yolunun meyve ve sebzelerde bulunan antioksidanlar olduğunu size daha önce anlatmıştım. Antioksidanlar bir nevi motorun soğutma sistemi gibidir. Harareti düşürür, hücre motorunun yanmasını engeller. Dostlarım, yaşlanmayı engelleyen, hücrelerimizde onarımı sağlayan antioksidanlardan birinin de melatonin hormonu olduğunu hepimiz biliyoruz.
Uyku hormonu olarak bildiğimiz melatoninin bir kısmı beyindeki epifiz bezimizden salgılanır. Son yıllarda yapılan çalışmalar melatonin hormonunun sadece beyinden salgılanmadığını, hatta çok az bir kısmının beyinden salgılandığını, hücrelerimizde bulunan mitokondrilerin de melatonin salgıladığını gösterdi. Araştırmalar vücudumuzdaki melatoninin yüzde doksan beşinin mitokondrilerimizden salgılandığını gösteriyor. Dostlarım, vücut hücrelerimizin melatonin salgılaması işte deminden beri bahsettiğim gökyüzünden gelen kızılötesi ışınlar sayesinde oluyor. Gökyüzünden gelen bu kızılötesi ışınlar üzerimizde elbise olsa bile derimizin altına nüfuz ederek mitokondrilerdeki melatonini aktive ediyorlar. Kapalı mekanlarda çok vakit geçirmek, yeteri kadar gün ışığı alamamak, işte bu kızılötesi ışınların hücrelerimiz içerisinde melatonin salgılamasını engelleyerek bağışıklığımızın düşmesine neden oluyor. Bu nedenle sağlıklı olmak isteyen, bağışıklığını güçlendirmek isteyen kişilerin hava güneşli olmasa bile mümkün olduğu kadar kapalı ortamlardan dışarı çıkmasını, açık havada vakit geçirmesini istiyorum. Dostlarım, sizin de başınıza gelmiştir. Şöyle kapalı ortamdan, evden dışarı çıktığınızda, açık havada biraz dolaştığınızda oh açık hava bana iyi geldi dersiniz. Köydeki annenizi babanızı gelin burada rahat edin diyerek şehirdeki o konforlu bildiğiniz dairenize çağırırsınız. İki gün sonra hayır biz evimize döneceğiz diye tuttururlar. Aslında eksikliğini hissettikleri, özledikleri şey evleri değil, yeşillik, bahçedeki ağaçlar ve açık havadır. Dostlarım, dikkat ederseniz açık hava derken hep bir yandan yeşillik ve bahçe vurgulaması yapıyorum. Beton blokların ortasında, asfaltın üzerinde durduğunuzda da kızılötesi ışını alırsınız. Ancak etrafınızda ağaçlar ve çimenlik varsa çok daha fazla faydalı ışın alırsınız. Çünkü bitkilerin kızılötesi ışınları yansıtma özelliği vardır. Bu resimde ağaçların bulutların arkasından gelen kızılötesi ışınları tuttuğunu ve bir ışık kaynağı gibi nasıl etrafa yansıttığını görüyorsunuz. Bu resimde de solda yeşil bir tarlada bitkilerden yayılan kızılötesi ışın yansımasını görüyorsunuz. Sağdaki resim oturma odanız veya ofisinizde alınmış. Kızılötesi ışın hiç olmadığı için karanlık. Dostlarım, bu kızılötesi ışınların bir diğer kaynağı da odun ateşi, kamp ateşidir. Biz insanlar son bir milyon yıl boyunca akşamları yaktığımız kamp ateşinin başında oturduk. Kamp ateşinden salgılanan bu ışınların aynı gökyüzünden gelen kızılötesi ışınlar gibi cildimizin içerisine girme ve hücrelerimizden melatonin salgılatma özelliği vardır. Ateşin etrafında otururken uykumuzun gelmesinin bir sebebi de bu olabilir. Dostlarım, Doğa ile yeşil ile iç içe yaşayan insanların tükürüklerinde bulunan stres hormonunun azaldığı gösterilmiştir. Açık havada vakit geçiren öğrencilerin öğrenme yetenekleri artar, daha başarılı olurlar. Açık hava, ülserden tansiyon yüksekliğine, baş ağrılarından gripal enfeksiyonlara kadar geniş bir yelpazede sağlığımızı olumlu etkiler. Dostlarım, bağışıklığınızı güçlendirmek, sağlıklı olmak, sağlıklı yaşlanmak istiyorsanız yarından itibaren açık havada daha çok nasıl vakit geçiririmin planını yapın. Eyvah, üşüttüm galiba hasta olacağım diye eve kapanmak yerine tam aksine dışarı çıkın. Hava soğuksa üzerinize sıkıca bir şeyler giyinin. Gökyüzünden gelen bu kızılötesi ışınların elbiseyi geçip derinize nüfuz edeceğini unutmayın. Diziniz veya kalçanızdaki sorunlar nedeniyle yürüyemiyorsanız bile dışarı çıkıp evinizin en yakınındaki parka gidin. Çocuklarınızı da açık havada vakit geçirmeleri için teşvik edin. Çayınızı kahvenizi oturma odasında değil, üzerinize bir şey alıp balkonda için. Kapalı spor salonlarına gitmek yerine açık hava sporlarını tercih edin. Anadolu'da yaşıyorsanız kapınızın önüne bir tabure koyun, oturun. Gelene geçene selam verin. Hem gün ışığı almış olursunuz hem de dost edinirsiniz. Unutmayın, sağlığınız için parktaki bir banka oturup tembel tembel etraftaki kuşları, ağaçları seyretmek, evde koltuğa oturup televizyon dizisi seyretmekten daha iyidir. Haftaya bir başka konuda buluşmak üzere hepinize bol gün ışıklı, temiz havalı, aydınlık günler dilerim.